Selam arkadaşlar. Ee, bugün sizinle etli nohut yemeği yapacağım. Bunun için tenceremin altını yaktım. Etlerimi tencereme boşalttım. Yağ koymadım. Kendi kendine suyunu bırakıp hafif rengi dönene kadar kavuracağım. Etlerim bu şekilde suyunu saldı. Şimdi biraz yağ ekleyeceğim. Yağ ile birlikte de birazcık kavuruyorum. Şimdi kırmızı biberlerimi ekliyorum. Bunlarla birlikte de biraz kavrulacak. Soğanlarımı ekleyeceğim şimdi. Soğanların içinde sarımsak da var. Sarımsak da rendelemiştim. iki üç diş kadar. Soğanlarımı da ekledim. Bunları da böyle birazcık kavuruyorum. Soğanlarım ve biberlerim böyle birazcık kavrulsun. Daha sonra içine salçamı, baharatımı, nohutumu ekleyeceğim. Evet, şimdi soğanlarım, biberim ve etim bu şekilde kavrulduktan sonra salçamı ekleyeceğim.
Azıcık daha ekliyorum. Kavurayım. Salçamla birlikte de şu şekilde özdeşleşene kadar, kokusu çıkana kadar salçamla birlikte kavuruyorum. Hatta birazcık daha salça atacağım. Nohutu biraz salçalı daha güzel oluyor. <clears throat> Bu şekilde kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şurada baharatlarım var. Biraz kırmızı biber atacağım. Karabiber. Bunları da karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırdıktan sonra önceden ıslayıp buzluğa kaldırdığım nohut bunlar. Böyle dolap poşetlerine koyuyorum tek pişirimlik. Bunu ekliyorum. Nohutlarımı da iyice hepsiyle birlikte karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra tuzumu da ekleyebilirim. Tekrar şöyle karıştırayım. Yani nohut yemeğine kırmızı biber koymak zorunda değilsiniz. Ben normalde yeşil biber de koyuyorum. Böyle renkli seviyorum yemekte, renkli sebzeleri. Ama şu an yeşil biberim olmadığı için koymadım. Kırmızı biberi de genelde çoğu yani çoğu sulu yemeğimde kullanıyorum. Güzel bir tat veriyor. O yüzden şimdi nohuta da kullandım. Kullanmak istemezseniz de kullanmayabilirsiniz. Kettle'ımda su kaynatmıştım ama tekrardan bir kaynasın, altını açayım.
Şimdi suyumu ekleyeceğim, sıcak suyumu. Sonra daha sonra düdüklü tenceremin kapağını kapatacağım. Bu şekilde pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra servise hazır zaten. Yanına pilav yapacağım. Bir de mercimek çorbası. Bu şekilde bir akşam yemeği menüsü hazırladım. Suyum kaynıyor. Baharatlarımı kaldırayım. Kaynayan suyumu da nohutuma ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum suyuna bakmak için yeterli mi diye. Birazcık daha su ekleyeceğim. Böyle nohut, kuru fasulye gibi yemekte çok fazla suyu sulu sevmediğim için fazla da su koymak istemiyorum. Şimdi düdükte pişireceğim için tabii biraz suyunu çekecek bu. Gene üstünü kapatacak kadar su ekledim. Şimdi tuzuna bakacağım. Tuzu da tamam. Şimdi bunu kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra görüşürüz. Evet, nohut yemeğim de pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Şu şekilde de servise, servise hazır. Öyle. Afiyet olsun.